Selamlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda yeni sınıflarımızı ekleyeceğiz. Yani şu an sadece e, can sınıfı vardı. Buraya bir tane de hasar sınıfı ve e, hız sınıfı ekleyeceğiz. Yani bir sınıf bize hasar verecek. Diğer sınıf bizim e, hızımızı arttıracak. Buradan oluşturalım C plus plus altında. E, parent olarak da bizim e, Collectible Base'i seçiyorduk hatırlarsanız. Next diyorum. Buna e, damage ismini veriyorum ve sınıfımı oluşturuyorum. Evet, sınıflarım geldi. Header file ve C P P. Ve tabii ki şöyle hemen bir e, public bölüm oluşturup e, hatırlarsanız bizim buradaki interact fonksiyonunu override etmemiz gerekiyordu. Hemen buradaki interact fonksiyonumu override ediyorum. Ve buradan definition'ı oluşturuyorum. E, super çağırmayacağım. Super'e gerek yok. Çünkü super'de ne vardı? E, isim yazıp destroy ediyorduk. E, hatta bunu silebilirim. Bunu kullanmaya gerek yok. Daha sonrasında belki effect spawn edeceğimiz zaman kullanırız. Tamamdır. Şu an biz burada ne yapacağız? E, buradaki e, kodların hemen hemen aynısını yapacağız. Sadece şuradaki artı yerine eksi olacak. Önce bir kontrol edelim buradaki e, pointer dolu mu boş mu diye. Charref'i kontrol ediyorum. Eğer charref doluysa burada işlem yapacağım. İşlem neydi? Charref'in e, set health fonksiyonunu kullanmak. Tabii ki e, mini oyun karakter nokta h eklemem gerekiyordu bunu yapmam için. Set health'a e, ne koyacağız? Burada hatırlarsanız get health koyacağız önce. Yani o anki can değerini koyacağız. Daha sonrasında da bir artı eksi ekleme çıkarma yapacağız. Can değerimizi alalım. Charref diyorum. Get health eksi dedim. Burada bir değer vereceğiz. Tabii ki şöyle header file hemen tanımlamasını yapalım bunun ki editörden değiştirebilelim. Float damage amount diyorum. Bu e, kaç hasar versin? Bu da on versin. Tabii ki bunu editöre şöyle edit default only e, kullanarak açıyorum. Tamamdır. E, canım karakterimizin canından e, damage amount'u çıkarıyorum ve bunu karaktere set ediyorum. Daha sonra ekrana yazabiliriz tabii ki bu can değerini. Şöyle şunu kullanarak. Ee, tabii bu green olmasın, yeşil olmasın, kırmızı olsun. Çünkü hasar verdiğini anlayalım. Zaten e, daha sonrasındaki yaptığı şey karakterin get health e, değişkenini yazdırmak. Daha sonrasında tabii sınıfımızı e, destroy edelim ki e, tekrar tekrar hasar vermesin bu bizim karakterimize. Compile ediyorum hemen.
Evet, compile etti. Hemen e, şöyle, tabii ki şu an sahnede yoktu bu. E, Damage'e sağ tıklayıp blueprint class oluşturacağım bunun. E, şöyle my yerine direkt B P yazıyorum. Ve aktör altına oluşturuyorum sınıfımı. E, mesh olarak şu an rastgele bir şey seçeceğim. Tabii daha sonra ben bunları e, meshler getireceğim. E, düzgün meshler. O yüzden şu an sadece görmek için yapıyorum bunu. Damage'ımı e, mesh'ime ekledim. Şuradaki büyütece basarsam bu arada bunun e, content'teki yerini bana hemen getirir. Tamamdır. Şu an damage sınıfımı sahneye atabilirim artık. Şöyle şurada olabilir. Hatta şunları şöyle biraz e, açayım şu tarafa doğru. Şunla üretebilirim birkaç tane daha. Tamamdır. Bakalım canımızı azaltıyor mu bunlar? Play dedim. E şu an doksan oldu. seksen, yetmiş, altmış. Bakalım bunlar arttıracak mı? Gördüğünüz gibi yetmiş, seksen, doksan, yüz olarak e, canımızı arttırdı. E, tabii ki şöyle bir şey de yapacağız. E, örneğin can sınıfında e, can topladığımız zaman e, topladığımız yerde bir efekt spawn edeceğiz. Böyle can toplama efekti gibi bir şey olacak. Aynı şekilde şu sınıftan e, hasar sınıfına geldiğimiz zaman da bir patlama efekti spawn edeceğiz. Tabii önce ben şu e, temel kodlarını yazıyorum. O görsel işi sona bırakıyorum. Tamamdır. Diğer sınıfımız e, hız sınıfıydı. Yani içinden geçtiğimiz zaman bize bir hız verecek belli bir süre. Sonra tekrar hızımız eski haline dönecekti. Hemen onu yazalım. Şöyle new C plus plus class diyorum. E, bu da tabii ki collectible base parent'tan sahip olacak. Next dedim. İsim olarak da speed diyebilirim. Oluşturuyorum hemen sınıfımı. Evet, sınıfım geldi. Hemen reload all diyorum. Header file'la hemen şöyle bir e, public kısmı oluşturup interact fonksiyonunu çağırıyorum. Şöyle hemen definition oluşturayım. Super'i siliyorum. Burada ne yapacağız? Karakterimizin canını e, düzeltiyorum. Hız değişkenini düzenleyeceğiz. Önce şöyle bir e, char ref'i kontrol edelim. Daha sonrasında da e, bu char ref'in içindeki karakter movement e, komponente ulaşacağız. Niye? Çünkü bizim e, karakterimizi açarsak B P T R'yi gördüğümüz gibi sol tarafta komponentler vardı. E, bizim hareketle alakalı komponentlerimiz şurada bulunuyor. Gördüğümüz gibi. Burada karakterin hareketiyle alakalı her şey var. E, örneğin e, işte buradaki yer çekimi, hızlanma olayı, e, sürtünme katsayısı, kütle vesaire her şey var. E, yürüme modu, işte e, yüzme, uçma, düşme, yürüme.
E, zıplamanın şeyi, e, velocity'si. Tabii ki bizim burada kullanacağımız walk speed değişkeni olacak. E, walk speed altı yüz şu an. Karakterimizin hızını belirten değişken bu. Örneğin bu altı yüzü şu an yüz yapsam karakterim çok daha yavaş koşacak. Şöyle gördüğünüz gibi çok aşırı yavaş gidiyor. Tabii ki şu an altı yüz kalacak. Biz bu değişkeni değiştireceğiz. Örneğin bunu bin yapacağız. iki saniye sonra tekrar altı yüzü geri çevireceğiz. O yüzden bizim önce karakter movement'a ulaşmamız gerekiyor bu sınıftan. Hemen şöyle char ref diyorum. Buraya get get character movement dediğim zaman karakter movement sub objesini getiriyor bize. Gördüğümüz gibi. Tabii ki mini oyun karakter nokta h'i ekledim. Bu karakter movement içinde de e, max walk speed yazarsam gördüğümüz gibi bu değişkene ulaşabiliyorum. E, tabii ki bunu e, ulaşmam için şuradaki include'u eklemem gerekiyor. Game Framework altında karakter movement component, yani şu sınıfın bulunduğu yer, onu eklemem gerekiyor. Tamamdır. E, buraya giriş yaptığımız zaman ne yapalım? Max walk speed'i bin yapabiliriz. Fakat ondan önce bir değişken oluşturalım. Şöyle float e, ne olsun? New speed olsun. Yeni hız değişkeni bin yapalım şu anlık. Zaten şu an altı yüzdü. Tepesine bir makro koyuyorum. Edit default only makrosu ve new speed değişkenini şuraya veriyorum. Yani karakter buradan yürüdüğü zaman hızını bin yapacağız. Tabii şu an ee, sadece bunu bin yapıp e, destroy etsem şöyle bir şey olur. E, benim iki saniye sonra da bu e, değişkeni düzeltmem gerekecek. O yüzden şöyle bir yöntem yapabiliriz. E, karakterin hızını karakter içinden değiştirebiliriz. Çünkü bu aktörün destroy olması lazım. Ve bu aktör destroy olduktan sonra timer event çalışmayacak burada. Yani şöyle yapabiliriz. Bu e, hızı değiştirdikten sonra şurada bir set timer oluşturup örneğin iki saniye. iki saniye sonra buraya başka bir fonksiyon yazıp şu hızı tekrar altı yüze çekebiliriz. E, fakat bu iki saniye içinde bu aktörün destroy olmaması gerekiyor bunu yapmamız için. Veya şöyle yapabiliriz. E, aktörü destroy etmeyiz. Aktörü destroy etmezsek e, bizim collectible base'de bulunan şu e, mesh'in collision'ını kapatabiliriz.
Fakat e, karakter içinden yapmak daha mantıklı olur bu işlemi. Çünkü timer'la alakalı bir işlem, tekrar geri dönecek bir işlem. O yüzden karakter içine hemen e, bir fonksiyon yazalım. Public kısma void e, speed yazdım direkt. Yani hız fonksiyonu. Buradaki speed sınıfı içinden de karakter ref'in e, speed fonksiyonunu çağırsam yeterli olacak. Tabii ki buradaki karakter movement komponenti artık silebilirim. Çünkü işlemimi ben speed içinde yapacağım. Burada yapacağım. Daha sonrasında da bunu destroy edeceğim. Yani bu sınıf sadece şunu tetikleyecek. İşlemleri bu yapacak. Dediğim gibi normalde e, işlemlerin burada yapılması daha mantıklı. Fakat biz burada e, senaryomuza göre bu sınıf üzerinden geçtiğimiz zaman direkt yok olmasını istiyoruz. E, sınıf yok olduğu zaman da timer event çalışmayacak. O yüzden böyle bir yöntem buldum. E, tamamdır. Buradaki speed fonksiyonuna da şöyle definition oluşturalım. Burada ne yapacağız? Get character movement içinden max walk speed'i ne yapacağız? Şöyle bir e, buradaki değişkeni kopyalayabilirim. Artık burada kullanmayacağız çünkü. Hemen şöyle private kısma değişkenimi yapıştırıyorum. New speed e, olacak yeni hızımız. E, daha sonrasında da bir tane daha fonksiyon yapıp bu speed event'in bittiğini e, belirteceğiz. Bu ne olacak? Void speed end olsun. Yani hız artık bitti. Yeni hız bitti ismi olsun. Ee, daha sonrasında da bu hızımı değiştirdikten sonra hemen bir timer oluşturacağım. Timer nasıl oluşturuyorduk? Ee, get world timer manager altında bulunan set timer fonksiyonuyla. Tabii ki bize bu f timer handle değişkeni istiyordu. Daha sonrasında e, bu timer'ı sıfırlamak için hemen şöyle private kısma f timer handle oluşturuyorum. T H yazdım ismini, timer handle olduğunu söylemek için. T H speed dedim. Hız değişkenimin timer'ı. Tamamdır. Şimdi buradaki T H speed'i buraya veriyorum. Daha sonrasında da e, şöyle alttan ikinciyi kullanıyorduk biz. User class istiyor. E, bu sınıfa istiyorum. E, fonksiyonum istiyor. Hemen adres işareti ve a mini oyun karakter speed end diyorum. Çünkü e, şu an zaten speed tetiklendi. Bir speed end'e tetik gitsin istiyoruz belli bir süre sonra. Speed end dedim. Süre istiyor. Ne kadar süre sonra tetiklensin. Hemen bu, onunla bir değişken yapalım. Şöyle uProperty edit default only float olsun. Speed time. Şu an iki saniye kalabilir ya da üç saniye olsun. Şöyle.
Bu speed time'ı buraya verdim. E, loop yapalım mı diyor. Gerek yok, false yapacağız. Delay de olmayacak. O yüzden bunlar kalabilir şu an default değerler. Tamamdır. Bir speed fonksiyonunda hızı değiştirdik ve tekrar e, hızı azaltmak için bir timer kullandık. Bu event tetiklendikten sonra ne yapacağız? Buradaki get character move'un içindeki max walk speed'i tekrar altı yüze geri çekeceğiz. Yani default hıza geri çekeceğiz. Tabii ki bunu da bir değişkene aktarabiliriz fakat şu an gerek yok. Çünkü direkt default olarak altı yüz kullanıyoruz. Tamamdır. Speed end'de e, hızımızı geri haline, geri altı yüz yaptık. Daha sonrasında da bu timer handle'ı e, yok etmemiz lazım. Çünkü bu timer e, çalışmaya devam ediyor. E, şöyle yok etmek için Get World Timer Manager içindeki Clear Timer fonksiyonunu kullanacağım. Bu Clear Timer sadece bize timer handle istiyor. O yüzden şöyle T H speed'i buraya verip e, buradaki timer'ı sıfırladım şurada. Tamamdır. Hemen bir compile edelim bakalım hızımız e, tekrar e, bine çıktıktan sonra altı yüze iniyor mu? Compile'i bekliyorum. Evet, compile oldu. Hemen motoru açtım. Şöyle tabii ki speed yani şu an yoktu. Hemen bunu oluşturup blueprint versiyonunu şöyle my speed yerine B P speed yazdım ve aktör altına oluşturdum. Mesh olarak şöyle herhangi bir şey olabilir. Bu neymiş? Kutu gibi bir şey. Ya da direkt yukarıdan, pardon, materyale bakıyormuşum. Şöyle bir şey olabilir. Boyutunu küçültelim biraz şöyle. Tamamdır. Ee, şu an bunu sahneye atıyorum. Hatta şöyle sol tarafta olsun, şöyle koşalım. Play diyorum. Şöyle koşuyorum. Gördüğümüz gibi hızımız arttı. Tekrar yavaşladık. E, hatta bu e, hızımızı biraz daha görünür yapalım ki e, göze batsın, yani arttığını anlayalım. Canımız bu arada buradan değiştirebiliyorduk. Canımız, yeni hızımız, ne kadar süre hızlı kalacağımız. E, şöyle hızımızı bin yerine iki bin yapalım ki görelim bakalım ne kadar artıyor altı yüzden sonra. Şöyle koşuyorum. Gördüğümüz gibi aşırı hızlandık. Şu şekilde tekrar yavaşladık. Bunu da şöyle iki satır kodla yaptık gördüğümüz gibi. Ve bu değişkenleri şöyle new speed ve speed time'ı e, editörü açtığımız için hiç compile yapmadan e, B P Terra içinden hemen düzenleyebiliyorduk. Tabii şu an iki bin yerine bin kalabilir.
Gördüğümüz gibi oyunda kullanacağımız e, aktörler, yani toplanabilen nesneler bu kadar kolay yapması. E, tabii ki buradaki e, kolaylık büyük oranda interface ile alakalı. Çünkü biz sadece buradaki, şöyle aşağı gelirsek, interact fonksiyonu çalıştırıyoruz. Interact fonksiyonuna sahip olanlar artık ne isterse yapabiliyor. İşte can, can ekliyor, damage e, hasar veriyor. Speed de bizim speed fonksiyonumuzu çağırıyor. İşte az önce anlattığım gibi bunu burada da yapabiliriz fakat e, destroy ettiğimiz için ben e, burada uygun gördüm. Yani karakter sınıfımızda yapmayı uygun gördüm. Tabi isterseniz de burada yapabilirsiniz. Örneğin şöyle olabilir. Bu karakterin işte mesh'ini yok edip e, bizim Collectible Base'deki mesh'i görünmez yapıp collision'ını kapatabilirsiniz. O arada da timer çalışır. iki saniye sonra timer bizim e, hızımızı altı yüze geri çeker ve kendini destroy eder. O da olabilir, bu da olabilir. Tabii ki bunlara şey ekleyebiliriz şimdi. Ee, üzerinden geçtiğimiz zaman patlama efekti ekleyebiliriz. Onu şöyle yapalım. Örneğin speed değişkenini destroy etmeden önce e, bir effect spawn edelim. Effect spawn etme işlemi e, gameplay statics altında bulunuyor. Yani e, u gameplay statics yazmamız gerekiyor. Hemen zaten include'unu ekliyor bize. Kismet altında gameplay statics. Bunun altında şöyle spawn yazdığımız zaman gördüğünüz gibi spawn emitter at location çıkıyor. Yani e, verdiğimiz noktada bir tane emitter spawn et. Emitter dediği de bu efektlerin genel ismi. Bakalım ne istiyormuş değişken olarak. E, obje istiyor. Hangi e, world context'te yapacaksın diyor. Oraya this yazacağız. Ve bizden bir tane U particle system değişkeni istiyor. Yani bu e, patlatacağımız değişken ne olacak diyor. Tabii ki e, location, rotation falan istiyor. Onları da direkt aktör lokasyonunu verebiliriz. Tabii ki burada istediği e, U particle system e, değişkenini biz collectible base'de tanımlayacağız. Hatta biz e, collectible base'de bir fonksiyon oluşturup e, direkt bu işlemi yaptırabiliriz. Ne olsun o? Void destroy e, particle ya spawn destroy particle dedim. Yani destroy edildiği zamanki particle'ları üret diyorum. Bu speed'den de destroy olmadan önce e, şöyle spawn destroy particle dediğim zaman yukarıdaki event'i çağırabiliyorum gördüğümüz gibi. Tabii ki bunları diğerlerinde de yapabiliriz. Örneğin e, damage sınıfında ve health sınıfında Gördüğümüz gibi. Tabii ki bu fonksiyonun içini doldurmamız lazım. Şu şekilde. Tabii şu an speed yazdığımız şu gameplay statics'i e, siliyorum buradan. Çünkü direkt collectible base'de spawn edeceğiz bunu. Yukarıya ekliyorum. Ve buraya yazıyorum. U gameplay statics altında bulunan spawn emitter at location dedim. Ee, world context obje istiyor. İstiyorum buna. Particle emitter particle system istiyor. Zaten değişken ismi yazıyor. U particle system diyor. Hemen header file'a şöyle U particle system pointer oluşturuyorum. Ne olsun bu da? Destroy particle olsun. Tabii ki bunu editöre açmam lazım. Değiştirmek için edit defaults on yazdım. Ve destroy particle'ı parametre olarak buraya veriyorum. Lokasyon istiyor bizden. E, nereye spawn edeyim diyor. Tabii ki get actor location diyeceğim buna. Yani aktörümün olduğu yerde spawn et. Rotasyon scale istiyor. Bunlar zaten default değerleri verilmiş. E, ellemeye gerek yok. Direkt kapattım fonksiyonumu ve compile ediyorum. Bakalım e, spawn edecek mi e, böyle bir particle system bu event tetiklendiği zaman. Evet, compile bitti. Hemen açıyoruz, bakıyoruz. E, Damage sınıfında örneğin gördüğümüz gibi destroy particle geldi buraya. Hasar sınıfı olduğu için explosion diyorum, patlama efekti. E, speed sınıfında ne spawn edelim? Tabii şöyle bakalım ne var ne yok. E, şöyle sparks olabilir. Default değişken, default bir e, particle. En son ne kalmıştı? Health sınıfım. Burada ne olsun? Burada da şöyle duman gibi bir şey olabilir. Tabii şu anlık sadece görmek için. Play diyorum. Gördüğümüz gibi hasar sınıfına geldim ve patlama efekti çalışıyor. Burada bakalım. Gördüğünüz gibi duman efektimiz çalışıyor. Ee, speed sınıfına geliyorum. Gördüğümüz gibi ee, şöyle bir kıvılcım efekti çalışıyor. Tabii şu an B P Terra'daki bizim e, gördüğümüz şu e, Sphere Collision göz, görünür durumda. Şöyle gördüğünüz gibi. O da biraz göze batıyor. Onu hemen Hidden in Game'i e, aktif ediyorum ve oyunda görünmez yapıyorum.
Şöyle daha güzel gözüküyor gördüğümüz gibi. E, bu şekilde gördüğümüz gibi efekt spawn etmek çok basit. Sadece ufak bir kod satırla bu işlemi yapabiliyoruz. Ve bu işlemin güzelliği, e, biz bu e, fonksiyonu ve değişkeni CollectableBase'de tanımladık. E, burada bir event tetikledik, event yazdık ve destroy particle değişkenini buraya koyduk. CollectableBase sınıfında bunun tanımını yaparken sadece şu kodu yazdık. Ve bunu çağıran sınıflar, gördüğümüz gibi e, destroy etmeden önce bunu çağırdık her sınıfta. Damage sınıfında, Speed sınıfında ve Health sınıfında gördüğümüz gibi. Bunları çağırdığımız zaman bu sınıfa ait değişkenleri particle olarak spawn ediyoruz. Bu ayrım çok önemli. Örneğin ben burada damage sınıfında patlama efekti yaptım. Yani burada ben patlama efekti spawn ediyorum. Fakat burada kıvılcım yaptım. Kıvılcım spawn ediyorum. Burada aynı şekilde duman spawn ediyorum gibi düşünün. E, bu yöntemle de e, parent-child ilişkisini daha iyi anlamışsınızdır umarım. Tabii ki ben e, bir sonraki videoya şuradaki e, meshlerin yerine güzel meshler bulmaya çalışacağım. E, bulabilirsem, çünkü ben çok e, o konularda bilgim yok. Sadece birkaç site biliyorum, o kadar. E, sorunuz varsa sorun mutlaka. E, sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.